Değerli kardeşlerim, dua ederken tek muhatabımız Rabbimizdir. Onunla aramızda hiç kimse, hiçbir varlık yoktur, olamaz. Onun adını anarak, sıfatlarını söyleyerek duamıza şekil veririz. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. En güzel isimler Allah'ındır. Ona o güzel isimleriyle dua edin ayeti, nasıl dua edeceğimiz konusunda önümüzde geniş bir ufuk açar. Hangi ismini anarsak analım, ona hitap etmiş, ona yönelmiş oluruz. Nitekim Allahu Teala İsra suresi yüz onuncu ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Ey Resulüm, de ki, ister Allah diye çağırın, ister Rahman diye çağırın, hangisiyle çağırırsanız çağırın, nihayet en güzel isimler O'nundur. Ve namazında sesini çok yükseltme, çok da kısma. Bu ikisinin arasında bir yol tut. Azim olan Allah doğru söyledi. Şimdi bugünkü duamıza hep birlikte amin diyelim inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salatü selam, Peygamber Efendimiz Muhammed'e, bütün aile fertlerinin ve ashabının üzerine olsun. Cenab-ı Hak, Neml suresi seksen dokuz ila doksanıncı ayeti kerimelerde şöyle buyuruyor. Her kim iyi amel getirirse ona ondan daha hayırlısı vardır. Onlar o gün korkudan emindirler. Kim de kötü amel getirirse yüzüstü ateşe atılırlar. Onlara ancak yaptıklarınızın karşılığını görüyorsunuz denir. Ve kulilhamdülillahi seyurikum ayatihi feta'rifunaha ve ma rabbuke bigafilin amma ta'melun. De ki, hamd Allah'a mahsustur. O, ayetlerini size gösterecek ve siz de onları tanıyacaksınız. Rabbin yaptıklarınızdan habersiz değildir. Allah'ım, dünyayı yarattığın günden kıyamet gününe kadar esen rüzgarların sayısınca Efendimiz Muhammed'e ve onun aline her gün bin kere salat etmeni istiyorum.
Rabbimiz, Hazreti İbrahim aleyhisselam ile Hazreti İsmail aleyhisselamın Kabe'nin temellerini yükseltirken yaptıkları dua ile yüce dergahında el açıyor, sana yalvarıyoruz. Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ey Rabbimiz, bizden kabul buyur. Şüphesiz sen hakkıyla işitensin, hakkıyla bilensin. Rabbena vec'alna müslimeyni lek ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek ve erina menasikena ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Rabbimiz, bizi sana teslim olmuş kimseler kıl. Soyumuzdan da sana teslim olmuş bir ümmet kıl. Bize ibadet yerlerini ve ilkelerini göster. Tevbemizi kabul et. Çünkü sen tevbeleri çok kabul edensin, çok merhametli olansın. Rabbena veb'ath fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve yuzekkihim inneke entel azizül hakim. Rabbimiz, içlerinden onlara bir peygamber gönder. Onlara ayetlerini okusun, kitabı ve hikmeti öğretsin ve onları her kötülükten arındırsın. Şüphesiz sen mutlak güç sahibisin, hüküm ve hikmet sahibisin. Her işinde mükemmel olan, her hükmünde tam isabet eden de sensin. Rabbi e'ûzu bike min hemezâti'ş-şeyâtîn ve e'ûzu bike Rabbi en yahdurûn. Rabbim, şeytanların ayartmalarından sana sığınırım. Onların yaklaşımlarından da Rabbim sana sığınırım. Allah'ım, bugün de emrini yerine getirmek için bize güç ver. Bugün de sana ibadet etmenin, sana zikirde bulunmanın güzel tadını bize tattır. Kereminle bizi bugün de şükrünü eda etmek için hazırla. Ey Rabbimiz, bugün de Gafur isminle günahlarımızı, hatalarımızı bağışla. Hafiz isminle bizi günahlardan ve belalardan muhafaza eyle. Ey yarattıklarını geleceğinden şüphe olmayan günde toplayacak olan Allah'ım, bizim o günden asla şüphemiz yoktur. Bizi o günün korkularından emin kıl ve o günün sıkıntılarından bizi kurtar. O günün büyük sıkıntısını bizden kaldır. Bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunanların arasına kat.
Allah'ım, hesabımızı kolay eyle, lütfunla kereminle muamele eyle. Bize amel defterimizi sağ tarafımızdan ver. Rabbimiz, bizi Sırat köprüsünü çabuk geçenlerden eyle. Amellerin tartıldığı hesap gününde sevabımızı ağır kıl. Cehennemin sesini bize işittirme. Cehennemden ve cehenneme yaklaştıracak işlerden ve sözlerden bizi kurtar. Lütuf ve kereminle bizi cennette kendilerine ihsanda bulunduğun peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler ile beraber eyle. Ya Rabbi, cennette bizi babalarımız, annelerimiz, yakınlarımız ve çoluk çocuğumuzla en güzel bir halde beraber bulundur. Dünyada iken bizimle yakınlıkları olanları da bize kat. Onları umduklarına kavuştur. Onlara dilediklerinden fazlasını ihsan eyle. Allah'ım, dünyadan imanla ayrılan bütün mümin erkek ve kadınlara rahmetinle muamele eyle. Onlardan hayatta olanlara sağlık ve afiyet lütfeyle. Günahlarını bağışla, tevbelerini kabul buyur. Rabbimiz, zulüm ve haksızlığa uğrayanlara yardım et. Hastalarımıza şifa ver. Borçlularımıza eda etme imkanı nasip eyle. Bize ve onlara hakiki tevbe etmeyi nasip eyle. Çünkü sen çok ihsan sahibisin ve her şeye kadirsin. Amin. Allahümme ğfir lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel emvat bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım, merhametin hürmetine erkek kadın, mümin ve Müslümanlardan vefat etmiş olanları da hayatta olanları da bağışla. Bütün rasullere selam olsun. Hamd-ü sena yalnızca alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Geçmişlerimizin ruhu, bakide kalanların sağlık ve selameti, bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, bugün de dua ayetlerinin de yer aldığı güzel bir duayı sizlerle paylaştım. Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.